Ve en çok benim çalıştığım konulardan bir tanesi bu baba ya da kral kraliçe dediğim arketipi geliştirmek. Ben gerek ekibimdeki insanlar beni sevsin, saysın diye o masumiyet rolünü, masum prens, prenses rolünü bırakamıyorum. Aynı şey bu arada çocuklarımla ilişkimde de geçerli. İç baba ihtiyaçları, yani içimizdeki çocuğun ihtiyaçlarını başkasına devretmez. İç baba onun sorumluluğunu alır. İç babanızın ne kadar gelişkin olduğunu şuralardan anlayabilirsiniz. Merhaba, ben Gülen.
Ben Zehra.
Bugün bayağı bir istek alan bir videoyla karşınızdayız.
Instagram'dan da en çok gelen sorulardan bir tanesiydi bu. Baba arketipini, içimizdeki babayı nasıl geliştiririz?
Evet. Şimdi öncelikle bir konuyla ilgili gerçekleri söyleyerek başlayayım mı Zehra?
Evet, önce
İzleyenlerimiz buradan biraz belki korkacaklar ama gerçekleri bilirsek ancak devam edebiliyoruz ya, hani da devam edemiyoruz. Baba arketipini geliştirmek öyle kolaylıkla yapacağımız, bir iki eylemle, bir iki eğitimle yapabileceğimiz bir konu değil. Kötü haber bu. İyi haber de her zaman söylediğim gibi aslında yolculuğun içinde kaldıkça ve o parçamızı geliştirdikçe de hayatımızdaki birçok şey değişiyor, dönüşüyor. O yüzden hani sıfır ya da bir gibi düşünmeyelim ama hemen olacağını da düşünmeyelim. Bir de eril parçalarımızın gelişimi kolaylıkla değil, belli zorlanmalara katlandıkça, belli bedeller ödedikçe, belli cefalara katlandıkça mümkün oluyor. Bir de ondan bahsetmek istiyorum.
bu bedel ödeme konusunu daha önce senden defalarca kez duymuş biri olarak buraya birazcık örnekle açabilir miyiz?
Açalım. Mesela bireysel koçlukta benim en çok koçluk verdiğim insan profili kurumsal hayatın içinde çalışan, belli bir kariyerinde yere gelmiş ve genelde de yöneticilik, liderlik yapan bir profil. Ve en çok benim çalıştığım konulardan bir tanesi bu baba ya da kral, kraliçe dediğim arketipi geliştirmek bu kişilerde. Daha somut örnek vermek istiyorum. Şimdi mesela bu yönetici profiline baktığımızda kariyerinde belli bir yere gelmiş, belli bir ekip yönetiyor oluyor. Ama o ekibi yönetirken kral arketipinden değil, daha savaşçı arketipinden davranabiliyor. Savaşçı arketipi nedir? Bir kere kendi işini kendi daha çok görür. Yani bir insana bir işi öğretmek ya da bunu sen böyle böyle yapacaksın, ben senden bunu bekliyorum diye o işi o kişiye hem öğretmek hem de o kişinin sınırlarını da zorlayarak o insanı geliştirmek yapmaz. Onun yerine şimdi ben ona anlatacağım da ona bunu böyle yapacaksın diyeceğim de hep yapıyorum zaten Yapmıyor bir türlü. Hep konuşuyorum, zaten yapmıyor. Ben şimdi iki saat onunla uğraşacağım ama otururum yarım saatte bunu yaparım. Bu mesela kendi başına çalışan savaşçı profili. O profilde kalıyor kişi. Halbuki kral baba arketipine geçtiğinde o kişiyi geliştirerek sen hadi bunu sen yap diyorsun. Baba arketipini geliştirdiğimizde, kral kraliçe arketipini geliştirdiğimizde biz çevremizdeki insanlarla bu şekilde bir ilişki kurabiliyoruz. Bu mesela kolay mı? Değil. Orada bayağı bir kendimize biçtiğimiz bir takım kimliklerden vazgeçmemiz gerekiyor. Bunların içinde de en önemlisi hangisi? En önemlisi masumiyet. Yani baba arketipini, kral kraliçeyi geliştirmek o masum prens olmaktan, masum prenses olmaktan, herkesin onayını, ilgisini, sevgisini almak için bir takım kararları vermekten imtina eden o parçamızla vedalaşmak anlamı taşıyor.
Bir derin nefes. <laughs> Yani bir, e, bunu duymak bende bir yas oluşturdu şu anda. Ondan vazgeçmek.
Evet.
Dolayısıyla hani vazgeçmemek için daha fazla tutunuyoruz ve gelişemiyoruz gibi bir varsayımım oldu bu noktada benim.
Kesinlikle öyle. Ben gerek ekibimdeki insanlar beni sevsin, saysın diye o masumiyet rolünü, masum prens, prenses rolünü bırakamıyorum. Aynı şey bu arada çocuklarımla ilişkimde de geçerli. Yani ben orada da bir takım kararları eşime bırakmak istiyorum. Bir takım kararları uzmanlara bırakmak istiyorum. Orada da otorite rolünü, ki otorite eşittir baba eşittir kral kraliçe, o otoriteyi de başka insanlara teslim ediyorum. Sonra ama ne oluyor? Onu teslim etmekten tabii ki memnun olmuyorum. O zaman da başlıyorum suçlamaya. Bak gördün mü, sen böyle karar verdin, bana kalsa böyle yapardık diye çevremdekileri suçluyorum.
Suçluyorum.
Evet, derin nefesler. <laughs>
Bana şeyi duymak biraz ağır geldi. Hani orada sorumluluğu almayıp otoriteye, bir başkasına bırakıyor olmak, kendimi güvende hissetmeye çalışıyorum gibi bir şeyim oldu. Halbuki kendi sorumluluğumu da aslında orada başkasına teslim etmişim gibi bir durum var.
Kesinlikle öyle. Yani bana da mesela şimdi öğretmen rolündeyim ben birçok insan için. Hoca, mentor, koç rolündeyim. Burada ne yapayım? Bana bunu söyle. Şimdi orada ben sana şöyle yap dediğimde şu dinamikler işliyor. Otoriteni bana teslim ediyorsun. İki, kendin oradaki farkındalıklarını aslında öğrenmeyi reddediyorsun. Üç, oradaki farkındalıklarını öğrenmediğin için kendi iç otoriteni, kendi o iç baba parçanı geliştirmekten imtina ediyorsun. Dört, masumiyetinden vazgeçmiyorsun. Yani orada diyeceksin ki işte Gülen öyle dediği için ben yaptım.
Bak sonra bu oldu diye. Yani çok böyle daha da sayarım yani saysam. O nedenle bizim o otorite rolünü, baba rolünü başka insanlara, ki bunu biz genelde ilişkideki insana esas yapıyoruz. Yani hocalar, mentorlara zaten yapıyoruz da biz bunu özellikle sevgilimize yapıyoruz. Özellikle de müdürümüze, yöneticilerimize yapıyoruz. Ve bunu yaptığımız anda kendi hayatımızın sorumluluğunu başka insanlara maalesef veriyoruz.
Çok üzücü bir durum bu. Peki yani buradaki sorumluluğu almayı nasıl pratik edeceğiz? Nereden başlayacağız bu konuda çalışmaya?
Şimdi bu konu derin bir konu. Bunu bir kere çalışmaya kişinin gerçekten bir farkındalık, sonra da bir adanmışlık geliştirmesi lazım. Bu böyle hani mesela bir seansta da çalışılacak bir konu değildir. Çünkü sen hani otoriteni aa buna da yansıtıyormuşsun. Aa ona da yansıtıyormuşsun. Aa masumiyetin ne kadar önemliymiş senin için. İnsanlar tarafından sevilmen ne kadar önemliymiş. Bu arada sevilmek isteyen, ilgi isteyen içimizdeki çocuk.
Evet.
Ve içimizdeki çocuğun biz sorumluluğunu aslında başkalarına veriyoruz. Burada onların da çalışılması lazım. O yüzden kişi içine bir bakacak ve ondan sonra bunu çalışmak için de kendi çekildiği kimse, kolaylaştırıcı, koç, terapist, onunla çalışmaya başlayacak. Başka hocalar çıkacak bu arada bu yolculukta önüne. Onlarla çalışmaya devam edecek. Kendisi bu eğitimlerde, bu çalışmalarda öğrendiği araçlarla kendi kendine de bu konuda farkındalık geliştirmeyi öğrenecek. Öyle öyle otoritemizi başkalarından geri almayı biz öğreniyoruz.
Burada tabii otoriteyi geri alırken gücümüzü de geri alıyoruz gibi hissediyorum anlattıklarından.
Gücümüzü geri alıyoruz. Çünkü iç baba ihtiyaçları, yani içimizdeki çocuğun ihtiyaçlarını başkasına devretmez. İç baba onun sorumluluğunu alır. İç babanızın ne kadar gelişkin olduğunu şuralardan anlayabilirsiniz. Başka insanlarla ilgili, durumlar, olaylarla ilgili ne kadar şikayet ediyorsunuz? Onun yüzünden bu böyle oluyor, onun yüzünden bana böyle oluyor, bu böyle olduğu için gibi açıklamaları ne kadar yapıyorsunuz? Çünkü iç babamız gelişkin oldukça biz mevcut durumu değerlendiririz ve şikayet etmeden o mevcut duruma göre ihtiyaçlarımızı önceliklendirip makul o ihtiyacı karşılarız. Kimseden şikayet etmeyiz. Deriz ki hani şurada şu var, burada bu var. Ben o zaman bu durumda hadi ihtiyaçlarımı bu şekilde karşılayayım.
Burada şeyi de duyuyorum. Olanı olduğu gibi görüp, ona olduğu haliyle kabul verip, ihtiyacımı görüp sonra stratejimi geliştirmek gibi.
Evet.
Çoğumuzun kabule geçememesi, olanı olduğu gibi görememesinin aslında ardında yine iç babamızın gelişkin olmaması yatıyor.
Dediğin doğru. Ben onu bir parça daha açıklamak isterim. O da şu. Biz neden olanı olduğu gibi göremeyiz? Çünkü neyin nasıl olması gerektiğiyle ilgili Bizim kafamızda bir ideal vardır. Yani deriz ki benim yöneticim şöyle şöyle olmalı, benim kocam şöyle şöyle olmalı. Şimdi bu idealin arkasında benim kendi ihtiyaçlarımı yöneticime, kendi ihtiyaçlarımı yaşadığım ülkeye, kendi ihtiyaçlarımı biyolojik anne babama yüklemem var. Şimdi belli bir yaştayken tabii ki ihtiyaçlarımı kendim karşılayamıyorum. beş yaşındayken karşılayamam. on beş yaşındayken karşılayamam. Orada başka insanların benim ihtiyaçlarımı karşılamada bana destek olması gerekiyor. Ama artık yirmili yaşlardan itibaren ben hala bu böyle olsun, şu şöyle olsun diyorsam orada ben ihtiyaçlarımın sorumluluğunu almadığım için beklentilere giriyorum. Yani olanı olduğu gibi görememek, benim kafamda bir ideal var. O ideal içerisinde de sevgili bana şu ihtiyacımı verecek, çalıştığım şirket şu ihtiyacımı verecek gibi e, beklentiler var. O beklentiler içimizdeki çocuğun ihtiyaçları. Ya içimizdeki çocuğun ihtiyaçlarını biz dış dünyaya eğer bırakırsak çocuğumuzu gerçekten sahipsiz tek başına bırakmış oluyoruz.
Gülen, senin bu verdiğin örneklerden şu anda ben kendi hayatımda böyle başkalarına attığım sorumluluklara gitti kafam. Ve içimdeki çocuğu aslında ne kadar görmediğimi, onun ihtiyaçlarını karşılamadığımı ve bunun da sorumluluğunu başkalarına atfettiğimi fark ettim.
Hı hı. Şimdi sen yolculuğunda bayağı ilerlemiş bir insansın ve şu anda aslında bunlar yeni farkındalıklar. Çünkü daha öncesinde de bir sürü ihtiyacın sorumluluğunu da aslında ben aldığını biliyorum. Yolculuk böyle aslında. Yani her gün aa ben bunun da sorumluluğunu başkasına veriyormuşum, eşime veriyormuşum, dış otoriteye veriyormuşum, ülke başkanına veriyormuşumu fark ediyorum ben de. O nedenle bu yolculuğun içerisindeki bu farkındalıklar da çok değerli, çok kıymetli. İçimizdeki çocuğun sorumluluğunu almak da aslında otoritemizi geri almak da bir ömür boyu süren bir yolculuk diyerek ben bu videoyu kapatalım derim.
Çok teşekkür ediyorum. Bu sorumluluğu almakla ilgili daha önce de aslında kanalda paylaştığın videolar var. Kitapta da bununla ilgili çok güzel bölümler var anlattığın. Onları da ben böyle buradan hatırlatıp herkese teşekkür ediyorum.